Arkadaşlar merhaba. Bugün halving'den sonra helium gelirleri hakkında biraz konuşacağız. Bildiğiniz üzere Ağustos'un birinde minerlara dağıtılan ödül miktarı yarı yarıya düşmüştü. Her ay beş milyon H N T dağıtılırken şimdi iki buçuk milyon H N T dağıtılıyor. Şu an sistemde yüz yirmi altı bin altı yüz kırk iki tane cihaz var ve totalde otuz dokuz bin altı yüz kişi bu cihazlara sahip. Yani oranladığınızda her bir kişi üç tane cihaza sahip. Yani totalde aslında kırk bin kişi bu mining işini yapıyor dünya üzerinde. Bakalım bundan sonrası için helium kazançlı mı? Bu videoda onu ölçeceğiz. Daha sonra eğer hala yatırım yapmadıysanız karar verebilirsiniz. Videoya geçmeden önce daha sık video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu kısmı hiç atlamadan izlemenizi istiyorum. Bazı şeyler tecrübe edilerek öğrenilir. Bu işi anlatırken her şeyin basit olduğundan bahsettik. İşin kıl taraflarını görmedik. Bazı sorunlar var. Kendi tecrübelerimi cihaz kurarken yaşadığım sıkıntıları anlatacağım. Böylelikle siz belki daha farklı bir yol bulabilirsiniz ya da yatırım büyüklüğünüz konusunda kararınızı değiştirebilirsiniz. Çok sevdiğim bir söz var. Akıllı insanlar kendi tecrübelerinden, daha akıllı insanlar başkalarının da tecrübelerinden yararlanır. Yani bu kısımda benim tecrübelerimden yararlanabilirsiniz. Helium projesi zorlukları. Nedir bu zorluklar? Yer bulma sorunu. Yer bulma sorunu derken birçoğunuz alt katlarda oturduğu için bu cihazı indoor olarak kullanamayacaksınız. Outdoor olarak kullanmanız gerekecek. Fiberglass anten alıp anteni yukarıya taşıdığınız zaman izin almanız gerekecek. Özellikle eğer sitede oturuyorsanız bu izin konusu gerçekten çok çetrefilli olacak. Birçok site buna izin vermiyor. Onun dışında rakım olarak bulunduğunuz bölge alçak bir konumda olabilir. Ee, yüksek bir yere kurmak her zaman dediğim gibi çok daha avantajlı. Daha fazla cihaz görmek açısından, cihazların sizi görmesi açısından.
Güzel kardeşim. Şimdi radyoda Zeki Müren şarkı söylemiyor mu?
Söylüyor.
İşte onu söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Bu konuda da eğer oturduğunuz yer rakım olarak alçakta kalıyorsa yine buraya kurmak mantıklı olmayacaktır. Yine anten konusunda da bu video içerisinde çizerek size anlatacağım nasıl bir anten kullanmanız gerektiğini. Dediğim gibi yer bulma sorunu biraz sıkıntılı. Rakım olarak yüksek bir yer bulup oradan izin almanız gerekiyor ve elektrik çekeceksiniz sonuçta bu cihazlara. Tanıdık birinizin olması gerekiyor. Network'ünüze güvenmemeniz gerektiğini söylüyorum. Çünkü siz o arkadaşın tanıyorsunuz, o binada oturduğunu biliyorsunuz. Fakat yine de o arkadaşınız o cihazı çatıya kurmakta zorlanabilir izin almak istediği zaman. Ha, bina size aitse rahatlıkla çıkıp kurabilirsiniz. İkinci bir sorun insanlara laf anlatamama. Ya gidip bu cihazı arkadaşınıza söylediğiniz zaman ya böyle bir cihazım var sizin binaya kursak böyle bir şey yapıyor deseniz Ya öncelikle projeyi anlatırken örnek vererek anlatıyorsunuz ama yine anlamadığı kısımlar oluyor. Bu işe birazcık yasal mı, yasak mı, işte yarın öbür gün benim başım ağrır mı? Yani ağrınmayan başı ağrıtmamak istedikleri için yok diyebiliyorlar. Veya eğer o binada sorumlu değilse başkasıyla görüştüğü zaman o kişi işe, işin içinde olmadığı için, yani arkadaşınız işin içinde olmadığı için karşı tarafa farklı aktarabiliyor. Böylelikle yine e, cihazı orada kurmanız konusunda bir izin alamıyorsunuz. Bu insanlara laf anlatamama sorunu da buradan kaynaklanıyor ya da benim yine benim başıma gelmiş bir sorundan bahsedeceğim. Biz gittik anlattık, dedik ki abi böyle bir cihaz var, bu cihazı kuracağız. Öğrenciyim, gerçekten de öğrenciyim. Kendime bir ek gelir oluşturuyorum. Yer güzel, çevredeki en büyük bina bu. Kendisi de bizi yaklaşık on on beş yıldır tanıyor. İyi güzel, kendileriyle görüştük. Abi dedik cihazı atabilir miyiz? Tabii biz bu işten para kazanıldığını da söyledik. Daha sonra bize kendisi dedi ki madem bu işten para kazanılıyor ben kendim kurarım. Bu cihazı nereden alabilirim? Bir de bize bu şekilde bir soru sordu. Bu kısımlarda hoş değil. Para kazanıldığını söylediğiniz zaman böyle yanıtlar da alacaksınız. Üçüncü bir sorunsa güvenlik sorunu. Cihazı diyelim ki yer buldunuz, oranın sahibiyle veya yönetimiyle anlaştınız, izin aldınız, cihazı kurdunuz fakat güvenlik sorunu oluyor. Yani bu güvenlik sorunu dediğim, sonuçta bu I P altmış beş, altmış altı, altmış yedi tarzı kutular kullanacaksınız ve bu kutular kolaylıkla açılabilen kutular ve cihazlarınız içinde olduğundan dolayı isteyen cihazı açıp o cihazları oradan söküp götürebilir. Ee, ben asma kilit asacağım dersiniz. Asma kilit astınız diyelim. Bu sefer de gelip o kutuyu komple alıp e, kırabilirler. Yani sonuçta bu çok sert bir kutu değil, kırılabilir. Yine öyle bir sorun var. Yani anlayacağınız network'ünüze kesinlikle güvenmeyin. Tamam, hani benim arkadaşım şurada oturuyor, yüksekte oturuyor, e, sitede oturuyor. Ben gider direkt buraya bir cihaz atabilirim tarzında kesinlikle düşünmeyin. İzin alma konusu var. Sonuçta bu cihazlara elektrik çekiyorsunuz, internet çekiyorsunuz. Yine tabii internet bir nebze dört G modemlerle halledilebiliyor ama elektrik çekiyorsunuz. Birçok site buna izin vermiyor. En azından biz izin alamadık. Sizi bilmiyorum. Ve para kazanıldığını öğrendikleri zaman ya sizden para talep ediyorlar, kira talep ediyorlar ya da cihazı kendileri alıp kendileri kurmak istiyor. Yani bu ülkenin sorunu da bence bu. Abi adam almış cihazı gelmiş. Sen şimdi sipariş versen üç ay dört aya gelecek. İşten hiçbir şeyden anlamıyorsun. Senden birisi bir yardımda yardım talebinde bulunuyor ve sen diyorsun ki abi bu işten para kazanılıyorsa sen kazanma ben kazanayım ve bir de diyor ki nereden aldın bu cihazı, ben gidip alayım. Yani bu hoş değil. Bunun Bilincinde olun. Eğer çok fazla sipariş verdiyseniz bayağı zorlanacağınızdan şüpheniz olmasın. Çünkü zorlanacaksınız. Çok fazla on on beş cihazı e, kurmak hiç kolay olmayacaktır. Tabii e, şey yapabilirsiniz. Hani kar payı vererek o cihazları kurdurabilirsiniz. Ama yine dediğim gibi minimum e, seviyede tutmak lazım. Çünkü bu cihazların ne kadar sürede amorti edeceğini tam olarak bilmiyorsunuz. H N T'nin fiyatına bağlı, kaç cihazla witness atabildiğinize bağlı olarak kazancınız değişiyor. Yani ne kadar kısa sürede amorti ederseniz cihazınızı o kadar kafanız rahat olur. Bu kısımda benim anlatacaklarım bu kadar. Bir de anten, en doğru şekilde anten nasıl kurulur onu çizerek, Paint'te çizerek size anlatmaya çalışacağım. Şimdi kaç D B I anten seçmelisiniz size çizerek anlatacağım. Şu an kaba taslak bir çizim yapacağım. Çok düzgün olmayabilir ama mantığını anlamanız yeterli olacak. Şurayı zemin olarak düşünün. Şöyle yol aşağıya doğru iniyor. Burası alçak bir rakım. Ve daha sonra böyle yüksekte bir rakım ve şöyle bir yüksekte bir rakım var. Şurada da şu şekilde hemen rengi değiştireyim. Siyah yapalım. Şurası bir bina. Şurası bir bina. Yine aynı şekilde. Şurada bir bina var. Şurada bir bina var. Şurada bir bina var. Ve şurada da bir bina olsun. Şimdi şöyle düşünelim. Burada altı buçuk D B I'lik şunu anten olarak düşünün. Buraya altı buçuk D B I'lik anten koyduğunuzda ne olur? Şurada bir anten var. Şurada bir anten var. Şurada bir anten var. Bu altı buçuk ve şurada da bir anten var. Şimdi buradaki antenlerin ben kaç D B I olduğunu şu an size söylemiyorum. Şimdi doğru olan kısmı anlatacağım. Şimdi bu antenle bunu görmeniz, bunu görmeniz ve bunu görmeniz mümkün ve de bunu görmeniz mümkün. Sinyal atabilirsiniz. Ve şöyle olacak. Şimdi burada da bir anten diyelim. Aslında baktığınızda da buna da çok rahat bir sinyal atabiliyorsunuz. Gördünüz, bu cihaz beş witness atabildi. Doğru mu? Böyle yazdım. Şimdi bu aşağıdaki cihazları düşündüğümüzde şu ortadaki cihaz olsun. Ya şurayı biraz, aslında burada da binalar var. Şöyle. Şöyle binalar olsun. Yüksek binalar. Şimdi bunu hesaba kattığımız zaman şimdi şöyle Uber bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Ya bu cihazın sinyali şöyle gitmez. Anladınız mı? Hani şöyle illaki burada şeylere çarpacak, binaya çarpacak, işte şur-, şuradaki yükseklikten dolayı sinyal şu yukarıya atamayacaksınız. Yine aynı şekilde buraya atarken de olmayacak. Çünkü alçak bir rakımda olduğu için bu cihazlar altı buçuk D B I çok gereksiz. Buraya ne gider onu söyleyeyim size. Buraya Biraz değiştireceğim. Bu alttaki cihazlara üç buçuk D B I anten yeter. Ya da, e, yanlış yazdım ama siz doğrusunu zaten biliyorsunuz. Ya da dört D B I anten. Tamam, o kadar. Yani buradaki antenler zaten birbirleriyle, bu bununla haberleşecek, bu bununla haberleşecek, bu yine bununla haberleşecek, bu da bununla haberleşecek. Yani şuradaki cihazlar aslında çok küçük, e, D B I ile kazançlı antenle de zaten istediğiniz witness'a, sayıya ulaşabilirsiniz. Benim demek istediğim şu: eğer yüksek bir konumda, yüksek bir rakımda değilseniz altı buçuk D B I anten kullanmayın. dört D B I tercih edin ya da üç D B I anten tercih edin. Tabii ki, e, yanlış anten kurulumları da oluyor ve şunu da söylemek istiyorum. Onu da çizerek gö- göstereceğim. Şöyle düzgün bir çizim olsun bu sefer. Burayı, e, silmiyorum ya da şöyle sileyim hızlıca. Ya da silmeyeyim, yan tarafta göstereyim size. Şimdi şunu bir bina olarak düşünün. Şunu da bir bina olarak düşünün. Yine burada ileride de bir bina var. Yine şurada da bir bina var. E, temsili olarak çizdim. Bu iki bina karşılıklı paralel olarak birbirlerine bakıyor. Sizin orta katlarda veya alt katlarda oturduğunuzu fa-, farz ediyorum. Bu iki binanın boyutları aynı. Aynı olarak düşünün. Siz, e, en alt katta ya da ikinci katta oturuyorsunuz. Pardon, çizemedim. Cihazınız burada. Beyaz, beyazı mı seçtik? Pardon. Kırmızı. Cihazınız burada. İkinci kattasınız. Ne olacak? Sinyal buraya gelecek. Hop binaya çarptı. Buraya gelecek, hop binaya çarptı. Hop binaya arkasına zaten gidemiyor, e, şeyden dolayı. E, ön tarafa koyduğunuz için. Yine aynı şekilde buraya geldi falan filan derken hani alt katlarda mümkün değil. Kentsel bir yerdeyseniz mümkün değil. Siz çatıya çıkarmanız gerekecek anteninizi. Şöyle yapabilirsiniz. İki opsiyonunuz var. Cihazı evde tutarsınız. Buradan kablo, kablo çekersiniz yukarıya. L M R dört yüz kablo. Daha sonra anteni çatıya kurmanız mümkün olabilir. Ya da cihazı komple yukarı taşıyabilirsiniz. Yine Telegram grubundan da göstereyim. Ee, bu şekilde cihazla birlikte kurulumunu çatıya yapabilirsiniz. Yine burada da bir örneği var. Bu balkona kurulmuş bir cihaz. Bunun tek sıkıntısı şu. Bu cihaz arka tarafını görmüyor. Sadece Avrupa tarafına bakıyor. Arka tarafındaki cihazları görmüyor. Çünkü burada bina var. Binadan kaynaklı olarak oraya sinyal atamıyor. Sinyal geliyor buraya. Hop buraya çarpıyor, hop geri dönüyor. Buraya çarpıyor, geri dönüyor. Çarpıyor, geri dönüyor. Ee, bu problem, e, dediğim gibi bu anten seçme konusunda da alçak rakımdaysanız, yani maksimum zaten, ya şöyle düşünün, şu zemini beş kilometrelik bir mesafe, tamam mı? Buraya sinyal atmak için size zaten dört D B I anten her türlü yetecektir ya da üç D B I anten. beş kilometre mesafem var. Buradaki en yüksek binayı bul, antenini koy, üç D B I'lik antenini. Zaten buradaki bütün cihazları zaten göreceksin. Hiç sıkıntı olmadan. Bunların hepsini göreceksin.
Zaten önünde hiçbir şey yok. Ama şöyle bir arazi olduğu zaman buraya, burası beş kilometre demiştik. Buraya da şey diyelim. E, buradaki mesafede totalde on beş kilometre olsun. Yani yirmi kilo, e, yirmi kilometrelik mesafe, şu, şu en baştaki cihazı farz edelim ki buradan da sinyal atamazsınız. Buraya çarpacaktır. E, buradaki mesafeyi düşündüğümüz zaman hani buradan oraya gitmesi yine, e, sıkıntılı bir süreç. E, altı buçuk D B I anten buraya takmak hiç mantıklı olmuyor. üç, üç buçuk, üç D B I, dört D B I anten takın. Buradaki cihazları komple alın, yeterli olacaktır. Söylemek istediklerim hepsi bu kadar. Şimdi birazcık da halving'den sonra gelirler nasıl düştü, ne oldu, onun, onun hakkında konuşalım. Şu anda gördüğünüz gibi sistemde yüz yirmi altı bin yedi yüz elli üç tane cihaz var. Bu gelirler yüz yirmi altı bin cihaz arasında paylaşılıyor. Küsuratı söylemedim. iki buçuk milyon H N T alıyoruz biz aylık. Bunu oranladığımızda tabii bu sayının yüzde yirmi altısını alıyoruz. Hatta onu da şu şekilde göstermem gerekecek. Hemen göstereyim. Yanlış hatırlamıyorsam alt tarafta oran gösteriyordu. Ha, şurada hemen burada gösteriyor. Proof of Coverage'dan yüzde beş alıyorsunuz. Challenge'dan yüzde bire yakın. Witness'tan da yüzde yirmi. Yani totalde yüzde yirmi altı bir kazancımız var. yirmi altı ile çarpıp yüze böldüğümüzde asıl alacağımız değere ulaşabiliyoruz. Data kredisini hesaba katmıyorum. Çünkü Türkiye'de birçok cihaz aslında data transferinden herhangi bir gelir elde edemiyor şu anda. altı yüz elli bin H N T yapıyor aylık. Bunu yüz, yüz yirmi altı bin cihaza böldüğünüzde şu an yaklaşık beş H N T yapıyor. Tabii bu gözüken beş H N T, aslında bu fiyatı almamız gerekiyor. Fakat farklı etkenler olduğu için bu rakamdan bir tık daha fazla kazanıyoruz. Nedir bu etkenler? Tabii bunlardan da kısaca hemen hızlıca bahsedeceğim. Şimdi Hotspot R F e, sitesine giriyoruz. Anlamanız için buradan da göstermem gerekiyor. Portala tıkladım. Legacy diyorum. Diğer beta kısmına girdiğinizde sizden ücret istiyor. Ücret talep ediyorlar. Şimdi aşağıda sağ tarafta görüyorsunuz. Reward Scale Legend diye bir bölüm var. Burada kaç tane cihazın e, transmit scale'i, reward scale'inin bir olduğu yazıyor. Kaç tane cihazın sıfır dokuz olduğu, kaç tane cihazın sıfır sekiz olduğu. Bunları oranladığınız zaman zaten totalde aslında altmış bin yetmiş bin cihaz arasında bu ödüller dağıtılıyor. Yani e, bence ortalama siz bunu, bu rakamı kırk bine kadar düşürebilirsiniz. Neden kırk bine kadar düşürebilirsiniz? Onu da söyleyeyim hemen. Şimdi maksimum seviyede H N T kazanabilmeniz için yirmi beş witness atıp bir o kadar da cihazların sizi görmesi lazım. Ama şuraya baktığınız zaman bu arkadaş cihazı buraya kurmuş ama hiç witness'ı yok. Ayrıca relate'de. Yani bu inanılmaz, adamların inanılmaz kazancını etkileyen bir durum ve bizim kazancımıza olumlu yönde etki eden bir durum. Böylelikle aslında biz e, bu pay bir dört katı beş katı Olabiliyor. Hatta e, Türkiye'den direkt cihaz bulup kendiniz de günlük ne kadar kazanmış diye bakıp kontrol edebilirsiniz. H N T'nin fiyatlaması iyi oldu. Fiyatlamasaydı kazançlar çok çok düşecekti. E, ki düşecek de yani bu kesin. Cihazlar her geçen gün e, giriyor. Sisteme giriş yapıyor. Baktığınızda mesela şöyle kurulmuş bir cihaza bakalım. Son bir haftadaki gelirlerine bakalım. Baktığınızda son bir haftada ne kadar kazanmış? yüz yirmi beş dolar. Bunu aya vurduğunuzda aslında beş yüz altı yüz dolar gibi bir rakam yok. Yine başka bir cihaz bulalım. Başka bir cihaza bakalım. Son bir hafta ne kazandığına bakalım. Bu cihazda yirmi beş dolar kazanmış. Neden? üç witness'ı var. E, bu cihazı hatta e, hiçbir cihaz görmüyor olabilir. O yüzden de bu kadar düşük para kazanmış olabilir. Aslında bu durumda yine bizim kazancımıza etki eden bir durum. Neden diyeceksiniz? Şimdi bu pastadaki paydan yeteri kadar nasibini alamıyor. Ee, ne oluyor? Bunun alamadığı payı buradaki cihaz alıyor. İşte buradaki cihaz alıyor. Buradaki cihaz yine daha fazla pay alıyor. Bu gibi etkenler var. O yüzden e, dikkat edin kuruluma. Maksimum kazanç elde etmek istiyorsanız dediğim gibi çatı, rakımı yüksek olan bir yer çok önemli. Çevrenizdeki cihazların antenlerin sizi görmesi çok önemli. Bu tarz şeylere dikkat edin ve kesinlikle şey yapmayın. Bir haftada seksen beş dolar kazanmış gördüğünüz gibi. on yedi witness'ı var fakat bu cihazı gören cihaz sayısı çok az olduğundan dolayı yüksek bir gelir elde edememiş. Yine burada bir tane cihaz var. Buna bakalım. Son bir haftalık gelirine bakalım. Bu cihazda iki yüz elli dolar kazanmış bir haftada. Witness'ına baktığımız zaman yirmi beş witness var ama çevresinde gördüğünüz gibi çok daha fazla cihaz var ve haliyle o cihazlarda bu cihazı gördüğü için daha fazla H N T kazabiliyor. Dediğim gibi network, network'ünüze güvenmeyin. Çok fazla cihaz almayın. Birkaç tane alın. Çünkü bu cihazları yerleştirirken çok fazla sorunla karşılaşacaksınız. Şu anda zaten H N T fiyatı biraz fiyatlamış durumda. Fiyatlamasaydı gelirler yarı yarıya düşmüş olacaktı. Hala artma şansı var. yirmi beş otuz dolarlara kadar da çıkabilir. Ya arttığı sürece zaten gelirler sabit beş yüz altı yüz dolar civarında veya yedi yüz dolar civarında kalacaktır bir üç dört ay diye tahmin ediyorum. Ama sonrasında zaten e, light hotspot'ların da devreye girmesiyle kazançlarda bir hayli düşüş olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek de YouTube algoritması için bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın dostlar.